Herkese günaydın. İspanya'daki ikinci sektörümüze bu sabah itibariyle başlıyoruz ama bu sürpriz söylemeyeceğiz. Bakacağız. Porro Bonito vazgeçilmez müziğimdir benim. Yoldayız, gidiyoruz. Gider gitmez haber vereceğim size. Ciao. Herkese tekrardan merhaba. Anlık bildirimler veriyorum. İkinci kattayız. İkinci katı yıkıyoruz şu anda. Böyle bir yerdeyiz. Çalışıyoruz. Hani duşa girdim mi? Termer değil yanında.
El suelo es bueno. Está recogiendo aquí.
Mahvoldum.
¿Esa la nena de cómo estás tú ahora?
Daha bir kat daha var. Kat daha çıkacağız. Bakalım nasıl çıkacağız. Herkese tekrardan adioslar.